Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu devlet su işlerinin personel alımı. Hemen alt kısımda haberimizin detaylarına bakalım. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü 8 şehirde sözleşmeli avukat alımı yapacak. Başvuru tarihi 15 Şubat 2021 tarihinde başlayacak. 24 Şubat 2021 tarihinde son bulacaktır. Başvuru yapmak isteyen kişilerin aşağıda bulunan link üzerinden başvuru işlemlerini yapması gerekiyor. Burada link haberimizin içinde ekledik. Linki kopyalayıp yeni sekmede açmanız lazım. Açılmıyor. Sanırım link 15 Şubat'ta açılacak başvuru sayfası. Ondan olabilir. Öncesinde açılmıyor. 15 Şubat'ta denersiniz. Şurada da yayınlanan ilanın resmi belgesini haberimizin içine ekledik. Bunu inceleyelim. Şurası alım yapılan şehirler. Erzurum, Şanlıurfa, Van, Sivas, Trabzon, Kastamonu, Kars, Artvin. Şurada da kaç kişi alınacağı. Erzurum'da 1, Urfa'da 2, Van 3, Sivas 1, Trabzon, Kastamonu 1, Kars 2, Artvin 1. Toplam 12 kişi. Şurası adaylarda aranılan şartlar kısmı yazılmış. Bunlar genelde standart şartlar olur. TC vatandaşı olmak. Son müracaat tarihi itibariyle hukuk fakültelerinin veya denkliği yükseköğretim kurulunca onaylanmış yurt içi veya yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarının hukuk programı YÖKSİS kayıt numarası 3309 bölümünden mezun olmak, avukatlık ruhsatına sahip olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, erkek adayların askerlikle ilişkisinin bulunmaması, ÖSYM tarafından 2020 yılı KPSS sınavından en az 70 puan almış olmak, yurdun her yerinde ve arazi şartlarına görev yapabilecek sağlık şartlarını taşımak. Başvuruların yeri ve şekli yukarıda da anlattık. Şurada link verilmiş. Şuradaki link. Yükseköğretim mezun belgesi sorgulama adresinden öğrenim durumlarını kontrol etmeleri gerekmektedir denilmiş. Şu link üzerinden E-Devlet şifresi üzerinden. Başvuruda bulunacakların öğrenim durumlarına dair bilgiler YÖKSİS'te kayıtlı olması gerekmekte olup aksi takdirde başvuruda bulunması mümkün bulunmamaktadır. YÖKSİS'te kaydınız yoksa bu kaydı oluşturun. Eğitim bilginize dair YÖKSİS kaydınızı bir kontrol edin. Olmazsa güncelleyin.
Burada da bu sebeple başvuruda bulunacakların e-devlet şifreleriyle Türkiye Gov.tr Yükseköğretim Mezun Belgesi sorgulama adresinden öğrenim durumlarını kontrol etmeleri gerekmektedir. E-Devletinize girdiğiniz vakit Yükseköğretim Mezun Belgesi sorgulama kısmından kontrol edin gözüküyor mu diye. Gözükmüyorsa onu halletmeniz lazım kurum üzerinden. Başvurular elektronik ortamda personel alımı DSİ Gov.tr adresinden yapılacaktır. Yukarıda linki verdik. Şurada personel alımı Gov.tr başvuru sayfası. Kurumumuza şahsen veya posta yoluyla yapılacak başvurular kabul edilmeyecektir. Sadece online başvuru. Tercihte bir sınırlama olmayıp her aday il sayısı kadar tercih yapabilecektir. Yani her ile başvurabileceksiniz. Başvuru tarihi 15 Şubat'ta başlayacak saat 9'da. 24 Şubat'ta gece 12'de sona erecektir. 23.59'da. Başvuruların değerlendirilmesi ve yerleştirme işlemi süresi içerisinde başvuruda bulunan ve gerekli şartları sağlayan adaylar başvuru süresi bittikten sonra 2020 yılında yapılan kamu personeli seçme sınavı puanları esas alınmak suretiyle en yüksek puandan başlamak üzere sıralamaya tabi tutulacaktır. En düşük not 70, yani 70 ve üzeri olanlar başvurabilecek. Sıralama da en yüksek nottan yapılacak. İlan edilen pozisyon sayısı kadar belirlenen aday listesi kurumumuz resmi internet sitesinde DSİ.gov.tr duyurular 26 Şubat 2021 tarihinde ilan edilecek olup adayların e-posta adresine bildirimde bulunacağından ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Bu yüzden e-posta adresinizi düzgün yazmanız gerekiyor. Haberimiz içeriği bu kadar. Bu haberin linkini izlemekte olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Orada linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve bilgileri detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını, iş ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi, Kamu Personel Alımı Net internet sitemizi günlük olarak takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olursanız bu ilanlara, bu haberlere YouTube üzerinden ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.